Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün makarna salatası yaptım. Tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Dilerseniz yapımına geçelim. Kaynayan suyun içerisine bir paket boncuk makarna ekleyelim. 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim birbirine yapışmaması için. Damak tadınıza göre tuz ekleyelim. 10 dakika haşlamaya bırakalım. Suyunu süzdüğümüz makarnayı ayrı bir kaba alalım. Bir iki kez karıştıralım. Soğuması için bir kenara koyalım. Daha sonra ayrı bir kaba 2 kase yoğurdumuzu alalım. 4 yemek kaşığı mayonez ve 2 diş sarımsağı alalım. Tel çırpıcı ile güzelce çırpalım. Yoğurtlu karışımımızı bir kenara koyalım. Soğuyan makarnalarımızın içerisine bir kase garnitür, bir kase salatalık turşusu ve bir kase konserve mısır ekleyelim. Güzelce karıştıralım, nazik davranalım malzemelerimizi ezmeden. Daha sonra içerisine karıştırdığımız yoğurdu ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Yoğurdu her tarafına bulayacak şekilde güzel bir şekilde karıştıralım. Makarna salatamız servise hazır. Servis tabağına alalım. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.